Merhaba engelsiz düşünen arkadaşlar. Bugün iki bin yirmi bir yılı Ocak ayı ötv muaf alınabilecek en üst segment sıfır otomobilleri ve serimizin üçüncü videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar, e, hepimizin bildiği gibi, e, limitlerimiz güncellenmişti. üç yüz otuz bin sekiz yüz T L bandında veya buna en yakın, e, hangi sıfır araçları en avantajlı şekilde, e, ötv muaf alıp kullanabiliyoruz. Engelli kardeşlerim için bunun videosunu yaptım. E, arkadaşlar şimdi listemize geçiyorum. Listemizin, e, ilk ismi arkadaşlar Alfa Romeo Giulietta bir nokta altı G T D I motor yüz yirmi beygirlik Sprint dizel T C T otomatik şanzımanıyla karşımızda. Kampanyalı fiyatı Ocak ayı için iki bin yirmi model üç yüz yirmi yedi bin altı yüz elli T L. Engelli indirimli fiyatı yüz seksen iki bin liraya denk geliyor arkadaşlar. Almak isteyen arkadaşlar bunu değerlendirebilir. Devam ediyoruz. Bir diğer modelimiz geçenki listemizde de yer verdiğimiz bir model. Bunun şu anda en dolu versiyonunu alabiliyoruz arkadaşlar. Citroen C üç Aircross bir nokta beş Blue H D tam otomatik Shine versiyonu ile karşımızda. Bunun iki bin yirmi model, yirmi bir model pardon arkadaşlar, iki bin yirmi bir model kampanyalı satış fiyatı üç yüz on beş bin T L iken engelli indirimli fiyatı yüz yetmiş beş bin T L'ye denk geliyor arkadaşlar. Devam edelim. Bir diğer aracımız Dacia Duster. Dacia Duster'ın Prestige bir nokta beş Blue H D yüz on beş beygirlik dört çarpı dört en full modeli satış fiyatı üç yüz on bir lira iken engelli indirimli fiyatı yüz yetmiş iki bin yedi yüz yetmiş yedi liraya sahip olabiliyoruz arkadaşlar. Bu da en çok satılan C S U modellerinden. Devam edelim. Evet arkadaşlar, e, orta segment videolarda da listemize yeni giren, e, isim Egea Cross. Bu sefer en üst versiyonu ile karşımızda. Bizim limitimize çok yakın değil. Hani üç yüz otuz bin liradan bayağı bir aşağıda ama bunu da, e, tercih edilebilir olduğundan ötürü listemize almak istedim. Egea Cross bir nokta altı Multijet yüz otuz beygirlik Lounge versiyonu ile karşımızda. Kampanyalı satış fiyatı iki yüz otuz iki bin lira iken engelli indirimli fiyatı yüz yirmi sekiz bin sekiz yüz T L'ye denk gelmekte. En full arkadaşlar, bu da en full versiyonu. Devam ediyoruz. Bir diğer aracımız Ford EcoSport. Bu geçen böl-, e, listede de vardı arkadaşlar. Yalnız bu versiyonu değildi sanırım. Bu S T Line bir nokta sıfırlık yüz yirmi beş beygirlik altı ileri otomatik versiyonu ile karşımızda. Kampanyalı fiyatı üç yüz sekiz bin beş yüz T L iken engelli indirimli fiyatı yüz yetmiş bir bin üç yüz seksen sekiz liraya denk geliyor. Aralık ayından Ocak ayına geçtiğimiz dönemde bu aracımızın fiyatı altı bin T L artmış durumda arkadaşlar. Bunu da değerlendirirken göz önünde bulundurun. Bir diğer aracımız, e, Honda Civic arkadaşlar. Hala geçerliliğini korumakta olan bir, e, sedan, e, premium aracımız. Civic bir nokta altı litrelik Eco, Ecomatic, e, otomatik eksi iki paketiyle karşımızda. iki bin yirmi modeli için konuşuyorum. Kampanyalı fiyatı iki yüz doksan altı bin altı yüz lira iken engelli indirimli fiyatı yüz altmış dört bin yedi yüz yetmiş yedi liraya denk geliyor. Bunun fiyatı değişmedi iki bin yirmi model için. iki bin yirmi bir model almak istiyorum derseniz arkadaşlar üç yüz beş bin altı yüz T L liste fiyatına sahip. Bir diğer aracımız Kona. Arkadaşlar biliyorsunuz Kona da yeni çıkmış bir araç. Bu aracımızın bir nokta altı dizel kırk sekiz voltluk hibrit modeli ile yedi ileri D C D şanzımanı ve Style paketiyle, e, karşımızda arkadaşlar. Bu aracımızın iki bin yirmi modeli kampanyalı satış fiyatı üç yüz on yedi bin yüz lira iken engelli indirimli fiyatı yüz yetmiş altı bin yüz altmış altı liraya denk geliyor. Bir diğer aracımız Tucson. Evet arkadaşlar, Tucson'un da baz versiyonuna sahip olabiliyoruz. Bakın C S U V'lar listemize girmeye başladı. üç yüz otuz bin sekiz yüz T L olması itibariyle artık C S U V'lara da engelli kardeşlerimiz ufak ufak da olsa erişmeye başladı arkadaşlar. Bu aracımızın bir nokta altılık yedi ileri otomatik D C D başlangıç paketi olan Power Edition dört çarpı iki benzinli versiyonuna, e, iki bin yirmi itibari, iki bin yirmi model olması itibariyle arkadaşlar kampanyalı satış fiyatı üç yüz otuz bin sekiz yüz. Bakın bizim sınırımız da aynı. Engelli indirimli fiyatı yüz seksen üç bin yedi yüz yetmiş yedi liraya sahip olabiliyoruz arkadaşlar. Bu aracımızda da baz versiyon olmasına rağmen birçok özellik var. İşte cam tavandan tutun arkadaşlar, birçok, e, şey mevcut. Şimdi devam ediyoruz. Bir diğer B S U V modelimiz şey Jeep arkadaşlar. Jeep Renegade bir sıfır, e, yüz yirmi beygirlik sport benzinli düz vites motoruyla karşımızda.
E, iki bin yirmi model kampanyalı satış fiyatı üç yüz dört bin dört yüz lira iken engelli indirimli fiyatı yüz altmış dokuz bin yüz otuz sekiz liraya sahip olabiliyoruz. Bu aracımızın fiyatı Ocak ayında yirmi bin T L artmış, kampanyası bitmiş durumda arkadaşlar. Eğer almak istiyorsanız bunu da değerlendirin. Devam edelim. Bir diğer aracımız Kia'nın, e, Sportage versiyonu. Arkadaşlar, e, Kia Sportage, e, bir nokta altı litrelik yüz otuz altı beygirlik dizel otomatik D C D şanzımanıyla karşımızda. iki bin yirmi model kampanyalı satış fiyatı üç yüz on sekiz bin sekiz yüz lira iken engelli indirimli fiyatı yüz yetmiş yedi bin yüz on bir liraya denk geliyor. Bu da C S U V, e, segmentinde gerçekten arkadaşlar tercih edilebilecek modeller arasında, bunu da değerlendirmenizde yer verin. Bir diğer aracımız Mazda. Mazda'nın, e, S U V segmentinde arkadaşlar Mazda C X üç Reflex bir nokta beş Skyactiv otomatik yüz beş beygirlik versiyonu ile dört çarpı dört seçeneğiyle karşımızda. Kampanyalı satış fiyatı üç yüz yirmi dokuz bin altı yüz on beş T L iken engelli indirimli fiyatı yüz seksen üç bin yüz on dokuz liraya sahip olabiliyoruz arkadaşlar. Bir diğer aracımız Mitsubishi Ellipse Cross. Arkadaşlar bir nokta beş litrelik motoru dört çarpı iki versiyonu ve Invite otomatik vitesiyle karşımızda olan Ellipse Cross kampanyalı satış fiyatı iki yüz doksan üç bin dokuz yüz lira iken engelli indirimli fiyatı yüz altmış üç bin iki yüz yetmiş yedi liraya denk geliyor. Bu Aralık ayının fiyatı arkadaşlar. Bu Ocak ayındaki, e, fiyatı güncelleniyor diyor ama ben pek bir şey oynayacağını zannetmiyorum. Ya aynı kalacaktır veyahut da bir iki bin lira fark edebilir. Bunu da, e, değerlendirirken ona göre kafanızda, e, bir fikir oluşsun diye bunu koymak istedim listeye. Devam edelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki, e, aracımız Opel Crossland X arkadaşlar. bir nokta beş dizel, e, yüz yirmi beygirlik Elegance versiyonu ile karşımızda. iki bin yirmi bir model kampanyalı satış fiyatı üç yüz on dört bin dokuz yüz T L iken engelli indirimli fiyatı yüz yetmiş dört bin dokuz yüz kırk dört liraya denk geliyor. Yalnız bu aracımız Crossland arkadaşlar. Grandland X değil. Crossland bu. Ee, devam ediyoruz. Bir sonraki aracımız da Grandland X. Yani bu C S U V segmentindeki, e, en çok tercih edilmesi muhtemel olan araçlar. Arkadaşlar bu aracımız normalde Grandland X'in, e, baz versiyonu e, engelli indirimine girmiyordu. Liste fiyatına baktığımız zaman da zaten bunu göremeyeceğiz. Ama arkadaşlar arayıp fiyat aldığımızda bayiler bunun engelli indirimine sokuyor ve bize e, ben sizin için özellikle arayıp bütün bayileri, yani arayabildiğim bütün bayileri aradım. Bir beş on tane bayiden fiyat aldım. Arkadaşlar yüz seksen bin ila yüz doksan bin lira arasında bu aracın e, bize maliyeti oluyor. Bu konu hakkında da Grandland X almak isteyen arkadaşları kesinlikle e, araştırmaya davet ediyorum. E, bu araca da sahip olabiliyorsunuz. Liste fiyatına aldanmayın arkadaşlar. Devam edelim. Bir diğer aracımız arkadaşlar Peugeot'un e, tabii ki iki bin sekizi. Arkadaşlar yeni iki bin sekiz aktif bir nokta beş Blue H D yüz otuz beygirlik versiyonu E A T sekiz e, vites seçi, yani şanzıman seçeneğiyle karşımızda. Kampanyalı satış fiyatı üç yüz otuz bir bin beş yüz lira iken engelli indirimli fiyatı yüz seksen dört bin yüz altmış altı lira. Arkadaşlar bu işte üç yüz otuz bin sekiz yüz lirayı aşıyor. Neden bunu, e, listeye aldık diye sorarsanız bunu bayiler ayarlıyor arkadaşlar. Hani bu rakamlar çok da, e, şey değil. Bunu bayiyle konuştuğunuzda zaten göreceksiniz. Birçok, e, C S U modelinin de liste fiyatı yüksek olmasına rağmen bayiler şu anda satış yapamadıkları için, ellerinde çok araç olduğu için engelli ötv muaf araçları ötv muafına sokup, e, bizlere arkadaşlar, e, satış yapmak, e, istiyorlar. E, bu konuda, e, sizlere, e, bunu belirtmek istedim. Devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi karşımızda, e, çok şaşıracağınız bir araç var. Bu araç arkadaşlar üç bin sekiz Allure bir nokta altı PureTech yüz seksen beygirlik. Normalde arkadaşlar bu aracımız dört yüz kırk bin lira civarında. Ve, e, bunun engelli indirimine girdiğini ben bilmiyordum. Bunu bayileri aradığımda, e, bizzat sorarak öğrendim. Arkadaşlar bunun Allure ve başlangıç paketi var bir tane de aktif sanırım. Ben Allure'sini bir tane buldum. Ankara'da bir bayide varmış. Bana engelli indirimli yüz doksan beş bin liraya kadar verebileceklerini söylediler. Bunu bayiler ayarlıyormuş arkadaşlar. Eğer üç bin sekizi beğeniyorsanız, ben de çok beğeniyorum. E, bunu değerlendirmenizi alın ve, e, gerçekten yenilikçi, güzel bir araba. E, ben de, e, böyle bir araç almayı düşünüyordum. Ama arkadaşlar ilerleyen, e, dakikalarda size, e, aldığım aracı da göstereceğim. E, yüz seksen beş bin baz paketi, e, ve, e, yüz doksan beş bin lira arasında alınabiliyor. Hatta bazın bir üstü olan Allure bir nokta altı yüz seksen beygirlik versiyonunu da, e, yüz doksan beş bin liraya bırakıyorlar arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim. üç bin sekizde muafa şu anda bayi bayi girmiş durumda. Araştırmalarınıza buna göre yön verebilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyorum.
Bir diğer aracımız Renault, e, Renault Captur arkadaşlar, biliyorsunuz. Renault Captur Icon bir nokta üçlük, e, yüz elli beş beygirlik, e, ve E D C vites, e, şanzımanıyla karşımızda. iki bin yirmi model kampanyalı satış fiyatı üç yüz otuz bin T L iken engelli indirimli fiyatı yüz seksen üç bin üç yüz otuz üç liraya denk geliyor. Bunu da tercih edebilirsiniz. Hatta bu aracın belki dizelini bile sokuyor olabilirler. Bunu da bayilerden arayıp kesinlikle öğrenmelisiniz arkadaşlar. Bu konu hakkında net bir bilgiye sahip değilim. Ama, e, size önerim bunu arayıp sormanız. Devam edelim. Evet arkadaşlar, birçok arkadaşımızın da tercih edeceği, e, bir model Arona. E, biliyorsunuz B S U V segmentinde Arona bir altı dizel doksan beş beygirlik D S G vites şanzımanı Excellence, e, paketiyle iki bin yirmi model kampanyalı satış fiyatı üç yüz on dokuz bin, engelli indirimli fiyatı yüz yetmiş yedi bin iki yüz yirmi iki liraya denk geliyor. Evet arkadaşlar, bu noktada da şaşırılacak bir aracımız var. Bu da yeni Ateca. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız, Ateca. Yeni Ateca'yı da, e, bayi bayi indirime sokmuş durumdalar arkadaşlar. E, zaten bu dolu, dolu bir araç. Bir Experience'ı geliyor, bir de F R versiyonu geliyor. Bu araçta arkadaşlar yüz seksen beş bin ile yüz doksan beş bin lira ben arayıp bizzat fiyat aldım. Ellerinde bir iki tane, e, üç tane araç olduğunu söyleyen bayiler var. Eğer ki Ateca almak istiyorsanız, e, bu fırsatı değerlendirebilirsiniz. Ocak ayı için konuşuyorum. Devam edelim. Bir diğer aracımız yine B S U V'da arkadaşlar. E, hepimizin sevdiği Skoda bir nokta altı T D I yüz on beş beygirlik D S G Premium seçeneğiyle karşımızda. Kampanyalı satış fiyatı üç yüz on yedi bin sekiz yüz T L iken engelli indirimli fiyatı yüz yetmiş altı bin beş yüz elli beş liraya denk geliyor arkadaşlar. Evet, Skoda'nın yeni bir modeli Octavia. Bu da bu ay, e, satışa çıktı arkadaşlar, biliyorsunuz. Bu aracın, e, bir beş T S I motor, e, yüz elli beygirlik D S G Elite versiyonuna kampanyalı satış fiyatı üç yüz yirmi beş bin T L, engelli indirimli fiyatı yüz seksen bin beş yüz elli beş liraya sahip olabiliyoruz arkadaşlar. Sedan düşünen arkadaşlar bunu değerlendirmeye alsınlar. Evet arkadaşlar, geldik yine bir listede liste fiyatının yüksek olduğu ama Ö T V indirimine giren araca. Arkadaşlar Skoda Karoq.
Arkadaşlar bu araç normalde bir beş T S I, e, başlangıç paketi, e, Ö T V'ye normalde girmiyor. Listenin çok çok üstünde konumlanıyor fiyatı. Lakin aradığımız zaman bazı bayiler bu araçları da indirime sokmuş durumda. Bu araç için de üç dört bayiden fiyat aldım. yüz seksen beş bin lira, yüz doksan beş bin lira arasında bu araca da Ö T V muaf şu anda Ocak ayında sahip olabiliyoruz. Düşünen arkadaşlar bu aracı da değerlendirmeye alsınlar. Devam ediyorum. Listemizin bir diğer ismi Suzuki Vitara arkadaşlar. bir nokta dört G L X Premium dört çarpı iki, e, otomatik vitesiyle karşımızda. Kampanyalı satış fiyatı üç yüz otuz bin sekiz yüz T L iken engelli indirimli fiyatı yüz seksen üç bin yedi yüz liraya denk geliyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Evet, listemizde, e, şimdi yine bir sedan aracımız var. E, Toyota Corolla'nın hibrit Dream versiyonu var arkadaşlar. Bu, e, araç da biliyorsunuz elektrikli hibrit. Kampanyalı satış fiyatı üç yüz yirmi dokuz bin yüz elli T L iken engelli indirimli fiyatı yüz seksen iki bin sekiz yüz liraya geliyor arkadaşlar. Bunu da almak isteyenler değerlendirmelerine, e, buradan bakıp kafalarındaki soru işareti bir nebze olsun giderebilirler. Evet arkadaşlar, geldik belki de, e, en çok merak edilenlerden, e, Volkswagen Tiguan. Arkadaşlar Volkswagen Tiguan'ın da baz versiyonu Ö T V muafa girmiş durumda. E, bu aracın Tiguan bir beş T S I yüz elli beygirlik D S G Life versiyonu, e, engelli indirimiyle yüz seksen beş bin lira yüz doksan beş bin lira arasında alınabiliyor arkadaşlar. Bunu da, e, değerlendirin. Tiguan da birçok kişi tercih edecektir. E, bu da yeni böyle liste, liste fiyatının dışındaki engellerin, e, sahip olacağı cazip fırsat araçlarından bir tanesi. Devam ediyorum. Bir diğer aracımız arkadaşlar Citroen. Citroen'in bir nokta iki PureTech tam otomatik Life, e, Citroen C beş Aircross'u arkadaşlar. Normalde bu aracımızın da fi-, liste fiyatı çok çok yukarılarda konumlandığı için bu araç da girmiyordu arkadaşlar. Bunun da bir iki versiyonluk tam otomatik Live paketi üç yüz otuz bin, e, üç yüz kırk bin liralarda iken kampanyalı fiyatı üç yüz üç bin liraya düşmüş durumda. Böyle olunca da engelli indirimli fiyatı yüz altmış sekiz yüz yetmiş bin lira civarında sahip olabiliyoruz arkadaşlar. Bayilerden arayıp fiyat alınız bu araç içinde. Bu araç da yenilikçi güzel bir araç. Şimdi devam ediyorum.
Evet. Şurayı bir ufak bir düzenleyeyim. Tamam. Arkadaşlar şimdi geldik belki de en çok merak edilen ve en çok tercih edilen e, ötv muaf aracımız Nissan Qashqai. Ben kendim de arkadaşlar Nissan Qashqai'yi satın almış durumdayım. E, ben de fiyat performans olarak e, buna karar verdim ama e, siz arkadaşlar yani başka araçlara da bakıp değerlendirebilirsiniz. Ben hani tercihinizi etkilemek istemem. Ama bana göre hem dizel olması, hem e, Nissan Qashqai'nin altyapısı, hem de e, Qashqai'nin verdiği güven, Japon teknolojisi e, beni cezbetti. Ben bu aracı satın aldım arkadaşlar bu ay. E, Ocak ayında Allah izin verirse bir iki güne kadar da teslim alacağız. E, Nissan Qashqai bir nokta beş D C I yüz on beş beygirlik Midnight Edition paketiyle karşımızda. Arkadaşlar bunun benzinli versiyonu da var bir üç. O da on bin lira, e, aşağıda konumlanıyor fiyatı. Ona göre değerlendirmenizi yapın. Bu aracı da arkadaşlar ben de birçok bayi aradım. E, fiyat aldım, e, ve görüştüm. yüz seksen yedi bin ila yüz doksan beş bin lira arasında bu araca sahip olabiliyoruz, tercih edebiliyoruz arkadaşlar. Midnight paketi, e, gayet güzel donanımlara sahip, e, ve bence tercih edilebilir, e, noktada konumlanmış durumda. Bunun da liste fiyatı, e, C beş, Tiguan gibi arkadaşlar çok yukarıda konumlanırken, e, şu anda engellilere özel kampanya, Ocak ayı kampanyasıyla bu aracı da satın alabiliyoruz. Arkadaşlar listemiz bu kadar. E, engelli indirimiyle alabileceğimiz bütün araçları, e, ve liste dışı olan araçları sizler için inceleyip değerlendirdim. Umarım faydalı olmuştur. E, bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.